Merhaba sayın dinleyiciler. Arevelk Center nokta com'a hoş geldiniz. Bilirkişi Düşüncesi programında Rusya ile İran arasındaki olası işbirliği üzerine konuşacağız. Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Azerbaycan ziyareti ve Şuşi beyannamesinin imzalanmasından sonra birçok Rus bilirkişisi ve Telegram kanalı Türkiye'nin Azerbaycan'daki artan rolü ve Rusya'nın Kafkasya'dan dışlanması hakkında yazmaya başladılar. Kanaatimce bu tabiri caizse uyanış çok geç oldu. Herkes gecikmeli de olsa gerçekleri konuşmaya başladı. Ama sadece konuşma yetmiyor. Kimse sorunu çözecek öneriler yapmıyor. Durumdan çıkış yolu var ve yeni bir şey icat etmeye gerek yok. Rus barış gücünün Dağlık Karabağ'daki varlığı soruna kesinlikle çözüm değil. Dahası ne Ermenistan'ın tamamen yeniden silahlandırılması ne de bu ülkenin topraklarındaki üslerin sayısının artması Azerbaycan'daki sorunları çözüyor. Bunlar farklı çalışma alanlarıdır ve biri diğerini alakadar etmez. Türkler Dağlık Karabağ ihtilafını Azerbaycan'a, bu ülkenin silahlı kuvvetlerine, Azerbaycan toplumuna sağlam bir şekilde nüfuz etmek, Rusya ve İran'ı oradan dışlamak için kullandılar. Belki bu Rusya'nın rızasıyla oldu. Ancak hesaplar yanlış çıktı. Vaat edilecek çok şey var ama durum değişiyor. Bugün Azerbaycan'da Rusofobi ve İranofobi hüküm sürüyor. Erdoğan'ın önerdiği Rusya-Türkiye-Azerbaycan üçgeni ise Bermuda şeytan üçgenine benziyor. Bu gerçekten de Rusya'yı bölgeden kademeli ve nihai olarak çıkarma planıdır. Rusya'nın Azerbaycan açığını ancak İran ile kapatabileceğini anlayan güç merkezleri uzun bir süre Rusya ile İran arasında güvensizlik yaratmaya çalışıyor. Aynı tezin Türkiye için de söylenmiş olması garip. Ama bugün Rusya'nın Türkiye ile yirmi beş milyar dolarlık bir ticaret cirosu var. İngiltere Rusya'nın Güney Kafkasya politikasında İran'ın yerini Türkiye'nin alması gerektiğine inanıyor. Rusya ve İran arasında yakın müttefik ilişkilerden kaçınmak, bu konuda İran'ın yerine Türkiye'yi koymak, turist akışı ve ticaret yoluyla Türk ekonomisinin Rusya'dan faydalanabilmesi için koşullar yaratmak, sözü geçen güç merkezleri için önemli görevlerden biridir ve İngiliz politikası bu yönde ilerleme kaydediyor. İngilizlerin eylem planı şu şekildedir. Birincisi Büyük Britanya, Türkiye, Azerbaycan. İkincisi Büyük Britanya, Türkiye, Gürcistan. Üçüncüsü Büyük Britanya, Türkiye, Ermenistan. Gelecek için yani. Erdoğan ise Rusya şu planı teklif ediyor. Birincisi Rusya, Türkiye, Azerbaycan. İkincisi Rusya, Türkiye, Gürcistan. Üçüncüsü Rusya, Türkiye, Ermenistan. Yine gelecek için. Anlaşıldığı üzere Türkiye her yerde İngilizler için arabuluculuk yapmakta. Bu planlarda neden İran yok? Bölgede bir güç dengesi yaratabilecek ve yardımıyla Rusya'nın Güney Kafkasya'daki açığı kapatabileceğini sağlayabilecek tek ülke İran'dır.
Bugün Rusya'nın nüfuz alanlarında ilerleyen Türkiye'nin Moskova'yı mümkün olduğu kadar uzun süre kışkırtmamak için elinden gelen her şeyi yapacağı kesinlikle açıktır. Baskı politikası mümkün olduğunca meyvelerini vermektedir. Aynı zamanda Rusya'nın bölgedeki varlığının önemine dair samimiyetsiz ve yapmacık açıklamalar her zaman yapılacak. Bütün bunlara kafa karıştırıcı, yanlış analizler ve dezenformasyonlar eşlik edecek. Öte yandan yerel lobiler faaliyetlerini, Bakü ise halk arasında Rus karşıtı propaganda yapmaya devam edecekler. İngilizlerin bölgedeki varlıkları için Türkleri kullandığı bir sır değil. Bunun için Pan-Türkizm kullanılmaktadır. İngilizler Rusya'ya karşı planlarını başkalarının elleriyle gerçekleştirmeyi tercih ediyor. Türkler aracılığıyla Azerbaycan toplumuna nüfuz etmek, Rus dili ve kültüründen başlayarak Rusya ve Sovyetler Birliği ile bağlantılı her şeyi ortadan kaldırmak daha kolaydır. Bu politika İsrail için sorunlar çıkarmıyor. Aksine İsrail'in bu cumhuriyetteki çıkarlarını korumasına yardım ediyor. Bütün bu güçler Kafkasya'da Rusya'ya karşı cephe kurmuş durumda. Rusya'nın Azerbaycanlarla olan kültürel bağını giderek kaybettiğini ve uzaklaştığını düşünürsek aynı rolü başka bir ülkenin yerine getirmesi gerekir. Türkiye de bu rolü hem kendisi hem de Anglo-Saksonlar için yerine getiriyor. Azerbaycan ile tarihi, kültürel, dini ve nihayetinde genetik yakınlığı olan Türkiye'nin yapabileceğini Rusya için kim yapabilir? Rus dili yavaş yavaş Azerbaycan'daki konumunu kaybediyor. Rusya'da zenginleşen Azerbaycanlar Türkiye'nin lehine çalışan lobicilere dönüşüyorlar. Tam tersi bir durum yaşanmıyor. Yani Rusya'nın Azerbaycan'daki çıkarlarını asla ama asla savunmuyorlar. Rusya'daki ekonomik çıkarları asimilasyonlarına ve Rus dünyasıyla karışmalarına yardımcı olmuyor. Tam tersi, Rus şehirlerinde Türk ideolojisinin taşıyıcıları haline gelmektedirler. Rusya'da Azerbaycanlılar için çekici bir ideoloji, daha doğrusu hiçbir ideoloji yok. Türkiye'nin Anglo-Saksonlar için oynadığı rolün aynısını İran'ın Rusya için oynayabileceğini anlayan bazı güçler Türkiye'yi İran'ın yerine itiyor. Böylece Anglo-Saksonlar adına hareket eden Türkiye kendisini Rusya'da teklif ederek İran'ı nakavt ediyor. Bunda onlara hem Rusya'daki hem de İran'daki liberal güçler yardım ediyor. İran güç dengesinin dışına itildiği için Rusya Azerbaycan'daki Türk etkisine karşı koyamıyor. Böylece güç dengesi bozulmuştur ve durum artık Rusya'nın lehine değil. Azerbaycan'daki aktif siyasi gruplardan birinin bölgede Rusya ile İran arasında ittifak kurulmasını savunan İrani dil konuşan Talış halkı ve Şii Müslümanlar olduğunu da hatırlatmak gerekir. Bu ilk önce onlara Pan-Türkizm ideolojisinin dayatılmasından kaynaklanıyor. Pan-Türkizm, Talış halkı ve Şiileri İran'dan koparıp milliyetçilik projesine sıkıştırmaya çalışıyor. Fakat bu proje hayata geçirilemez. Çünkü Şiilik her türlü milliyetçiliği reddeder. Talışların ezici çoğunluğuysa Şii Müslümandır. Bu bağlamda İran'ın artan rolü göz önüne alındığında Talış ve Şiilik faktörleri durumu değiştirmede rol oynayabilir. Rusya, Güney Kafkasya'ya saplanan, Orta Asya'yı hedef alan İngiliz-Türk kamasını ortadan kaldırmak için bu fırsatı kesinlikle değerlendirmeli. Bugün bu kadar sayın dinleyiciler. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.